Söylemiştiniz Nebiye Hanım. Hani dediniz ki bu gizlilik kararı nedir ne değildir? Ya buradaki kafanızdaki soru işareti ne tam olarak? Ben anlayamadım.
Gizlilik kararının ne olduğunu ben bilmiyorum ki. Ben hayatımda böyle bir şey mi gördüm, böyle bir şey mi anladım?
Hmm.
Ben bilmiyorum. Benim belki de tersindedir.
Hmm.
Belki birileri müdahale edebilir.
Yani sizin lehinize değil aleyhinizedir belki diyorsunuz.
Yani o da olabilir.
Onu, onu bilmiyoruz işte. Gerçekten bilmiyoruz.
Anladım.
Biz hani hayatımızda mahkeme yüzü görmemişiz insanlarız.
Yani belki
Evet.
Mahkeme yüzünü gerçekten de görmemiş. Daha emniyetin koridorlara girmiş insanlar değiliz.
Evet. E peki nedir yani kafanızdaki bu soru?
belki birileri müdahale edebilir ben bilmem. Ben gidip dosyamı açıp bakamıyorum. Ben göremiyorum.
Niye böyle bir şüpheye giriyorsunuz peki?
E niye girmeyeyim?
Yani
Benim çocuğum daha hastanedeyken ertesi gün zanlı çıkıyor.
hmm.
Neye dayanarak çıkıyor?
Ondan sonra
Var mı arkasında birileri? Birileri kolladı mı? Birileri ne yaptı? Ben bilemiyorum ki. Benim çocuğum burada hayatıyla daha kalıp kalmama mücadelesi veriyor ya.
Evet.
Daha.
Evet.
entübeydi çocuk çünkü.
Entübeydi benim oğlum ya.
Ve serbest bırakılıyor artı artı çocuk nerede yakalanıyor biliyor musunuz?
Benim oğlum fidandı fidan.
Gaziantep'te yakalanıyor.
Evet.
Bu birileri yardımı olmadan, birileri eli uzanmadan
Nasıl oraya gidiyor?
yani
Kimler tarafından gidiyor? Kim götürüyor? Kim yardımcı ediyor?
Yani diyorsunuz ki olayı işleyen kişi aslında ne kadar ciddi bir olay, ne kadar büyük bir olay olduğunu biliyordu.
Tabii ki. Tabii ki kasten yapılan bir şey.
Bildiği için zaten kaçtı diyorsunuz.
yani yani
Kasten yapılan bir şey bu. Yani kaza, şaka diye bir şey değil bu.
Evet.
Kasten ya ben kaç gündür, on gündür ben ağrı kesicilerle, ilaçlarla, serumlarla ayakta duruyorum ya.
Evet.
Benim ciğerim yandı, başkasınınki yanmasın. Bir başkası benim gibi yanmasın, yanmasın. Allah rızası için yanmasın. Ben yandım, ben çocuğum yandı, bir başkasının çocuğu yanmasın.
Allah
Bir başkası tarafından bir başkaları korunmasın. Muhammedler gitmesin.
Evet. Pantolon olayı delillerin yok edilmeye çalışıldığını söylediniz.
Yok, yok pantolon yok.
Ulaşılamadı mı?
Ulaşılamadı.
pantolon yok, ayakkabısı yok.
Yok, iç çamaşırı benim çocuğum çıplak mı dolaşıyordu?
Yok.
Ve niye yok size söylemediler, sormadınız mı?
Hayır, belki şeyler tarafından, temizlikçiler tarafından çöpe atın. Atılamaz.
Evet.
Atılamaz. Adli vakada düğmenin değerini olduğunu herkes biliyor. Bir düğme ne kadar değerli?
Yani.
Bir delildir sonuçta. Ne diye atıyor?
Hı.
Neye dayanarak atıyor? Ben çocuğumun kıyafetlerini istiyorum. Hangi çöpe gitmiş, hangi tıbbi atığa gitmiş gidip getirsinler. Ben oğlumun pantolonunu ciğerime basacağım. Ben onun kokusuyla ayakta duracağım. İstiyorum ben çocuğumun kıyafetlerini. Hepsini istiyorum.